Herkese selamlar sevgili 9. sınıflar, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Geldik ikinci dönem ikinci yazılı zamanına. Sizlerle beraber bugün güzel bir çalışma yapacağız. Onun öncesinde hemen duyurularımı yapayım. Evet, 9'larda biraz gecikmeler oldu ama daha önce de açıkladığım gibi bunlar tamamen içerikle alakalı, içeriklerin gecikmesiyle alakalı bir durum. Ama önümüzdeki sene inşallah bunu yaşamayacağız. Çünkü 10. sınıfa mükemmel bir hazırlık yapıyoruz. Kitabımız da gelecek ve böylece aslında takvimsel bir şekilde erkenden 10. sınıfı bitireceğiz. Zamanında tüm videoları, tüm içerikleri kapsamlı bir şekilde 10. sınıf belki de lisenin en zorlu sınıflarından biri. Hele de yeni müfredatla beraber ki trigonometri denen bir arkadaş var 10. sınıfta. Ama onların hepsinin içinden geçeceğiz. Dediğim gibi kitapla da beraber mükemmel bir yazılı, ne yazılısı? Mükemmel bir 10. sınıf hazırlığı da yapacağız. Dolayısıyla kanala abone olarak takipte kalmanı tavsiye ederim. Önümüzdeki yıl bomba gibi geçecek. Onun dışında hocam benim matematiğim sıfır. Ben şu matematiği bir sıfırdan, dipten, temelden almak istiyorum diyenler için de 15 Temmuz civarı, Temmuz'un ortasında mükemmel yine bir matematik kampı. Sıfırdan bir matematik kampı yapacağız. Yaz ayında boş boş oturmayayım, şöyle her gün bir video iki video atayım, matematiğim temelim güçlensin diyenleri de Temmuz'da bekliyorum. Yine onun hazırlıklarını da çok iyi bir şekilde yapıyoruz. Temmuz'da da mükemmel yine bir kitabımızla beraber inşallah bir aksilik olmazsa çok güzel bir sıfırdan, hani şimdiden ufaktan o YKS yolculuğumuz, üniversiteye giriş yolculuğumuzu başlatacağız. 9. sınıfta alıştık, adapte olduk. 10. sınıftan itibaren artık bir yandan 10. sınıf, bir yandan da matematik temeli güçlendirme çalışmalarımız tüm hızıyla, süratle devam edecek. Duyurularımı yaptım. Kanala abone oldun. Videoyu da bir beğenirsen çok sevinirim. O zaman haydi yazılı çalışmasına başlayalım. Şimdi şöyle bir ufaktan giriş atalım istedim. Veri grubumuz var. Bu veri grubuyla ilgili mesela hocanız şöyle bir temelden soru sorabilir. Neyi sorar? Bu veri grubunun alt çeyreğini, üst çeyreğini, medyanını ve aritmatik ortalamayı. Yani bir soruda alayını sormuş olabilir. Hemen bakalım. Şimdi bir veri grubu karşına geldi. Alt çeyrek, üst çeyrek vesaire medyan bulacaksın. Bunun için ilk iş, dakika bir gol bir, ne yapacaksın? Bu arkadaşları bir sıralayacaksın önce. Küçükten büyüğe doğru, tekrar edenler varsa iki kere yazarak, onu da atlama. Matematik israfı sevmez de burada sever, tamam mı? Bir iki kere yazarak, çünkü veri grubunda adet sayısı da bizim için önemli. O yüzden önce sıralamayla başlıyorum yüksek müsaadelerinle. Şimdi en küçük arkadaşımız kim? 2. 2'yi yazdın. Ondan sonra bir 3 var. 3'ü yazdım. Başka 3 yok. Sonra 4'üm var. 5'im var. Başka 4 ve 5 yok. Bunları da aldım aramıza. 6'mız var. 7'miz var. Oh ne güzel, sırayla gidiyorum. 8 yok. 9'u aldım şuradan. Sırayla gidişim devam ediyor. 10 ve 11'imi aldım. 13, 15 diyerek bu işi burada noktaladım. Şimdi mevzuya geçelim.
Alt çeyrek, üst çeyrek, medyan. Önce medyandan başlayalım. Medyan dediğimiz arkadaş ortanca değerdir. Yani tam ortada bulunandır. Hemen bakıyorsun kaç tane verimiz var? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Çok güzel. Tek sayıda veri grubu varsa tam ortasını buluruz. Değil mi? Yani 5 parmağım var. Ortadaki parmak belli. Sağdaki soldaki ikişer ikişer ayrı. Onun gibi düşün. Ama 4 parmak varsa 4 tane sayı, yani çift sayıda varsa ne yapacağız? Yine en ortadakileri bulup onların aritmetik ortalamasını alacağız. Medyanımız o olacak. Şimdi bu soru için ben tam parçalayabiliyorum, dediğim gibi 11 tane var. O zaman sağdan beşliği ayıralım şöyle. Sağdan beşliği ayırdım. Soldan beşliği ayırdım ve geçmiş olsun. Medyanımı buldum. Medyan değerimi hemen not alıyorum. En ortadaki arkadaşım 7 benim için medyandır. Bunun dışında bu arkadaşlara alttaki üsttekilere ne diyeceğiz? Alttakilere adı üstünde alt grup diyeceğiz. Altta bulunan grup. Üsttekilere de üst grup adını veriyorduk. Tamam. Şimdi artık medyanımı buldum. Alt çeyrek üst çeyreğe geçelim. Alt grubun çeyreğini, alt çeyreği nasıl bulacağım? Yine aslında aynı mantık, medyan mantığı ama sadece alt grupta bu işi yapacağız. Buradaki bu alt grubun beşlisindeki ortada arkadaşımız kim var? 4 var. O zaman alt çeyrek için ne diyeceğim? Hemen notumu alıyorum. 4 diyeceğim. Aynı şekilde üst çeyreğe gelelim. Üst çeyrek içinde ne diyeceksin? Üst grubun ortasını yani 11'i alacağız. Tamam. Burada anlaştık. Şimdi alt çeyreğimi üst çeyreğimi buldum. Tık tık ikisini hallettim. Geldim aritmatik ortalamaya. Aritmatik ortalama yani ortaokuldan da hatırlıyoruz. Topla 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 sonra böl. Kaça böl? Kaç tane topladıysan ona böleceksin. Dolayısıyla AO diyorum. Aritmatik ortalama eşittir. Şimdi bu arkadaşları bir toplayalım. Kolay toplama varsa severiz, alırız. Bir dal kolay toplama alayım. Şuradan 10 aldım. Şöyle 20 yaptı. Şöyle 30'umu alayım. 35, 37, 37'den sonra 37'ye 9 ekle 46. 46'dan sonra şunların onluklarını alayım. 56, 66, 76. Şuradan 77, şuradan 80 ve 85. Çok güzel de topladım ha. Bir alkış alırım ha. Bir yorumlara bir alkış bırak. Efsane topladım. Şimdi toplam kaç tane grup sayım vardı? 11 tane. Dolayısıyla 85'i 11'e böleceksin. Ya burada bırak. 85 11'e tam bölünmüyorsa 11'i yazamadık. Dur. Evet, 11'imi yazdım. Şimdi geldin. Tam bölünmüyorsa burada bırak. Yani tam bölünüyorsa bölün tabii de ama buna da itiraz edecek bir hocanız olamaz yani. Sonuçta aritmetik ortalama 85 bölü 11'dir. 7,5'lu bir şeyler geliyor. Çok da önemli değil. Bulduk mu bulduk. O zaman ikinci soruyla devam ki. Şimdi karşımda bir yarışmaya katılan 9 öğrenci var. Çok güzel, tek tek saymayla uğraşmayacağım. 9 tane veri varmış. Bu veri grubunun kutu grafiğini çiziniz demiş. Şimdi yine bir veri grubu karşımda. Hemen bakıyorum tabii sıralı mı verilmiş? 9'lar, 11, 12, 13, 15. Tamam, çok güzel.
Artan bir şekilde benim yapacağım işi önce soru yapmış, sıralamış. Harika. Şimdi burada neyi bulacağım? Ben kutu grafiği çizebilmek için neye ihtiyaç duyarım? Alt çeyreğe, üst çeyreğe ihtiyaç duyacağım. Dolayısıyla o işleri bir halledeyim. Alt çeyreğimi, üst çeyreğimi bulayım, medyanımı bulayım. Ondan sonra işe girişeceğim. Bir kere 9 öğrenci var. 9 tek sayı. Dolayısıyla medyan şıppadanak gelmesi lazım. Nasıl gelecek peki hocam bu medyan? Şurada bir üst grubum var. Burada alt grubum var. Dörder dörder ayırdım. Ortadaki kardeşimizi alıyorum. Kim o? 13. İşte bu arkadaşımız bizim neyimiz? Medyanımız. Ortanca kardeşimiz. Medyan 13 buldum. Şimdi geliyorum alt grubuma. Alt gruptan ne alacağım? Alt gruptan alt çeyreğimi alacağım tabii ki de. Alt çeyrek için ne demiştim? Tam ortada bir sayı bulamıyorsan o zaman ortadaki iki arkadaşın aritmatik ortalamasını al. Yani 9 ile 11'in aritmatik ortalaması topla 2'ye böl. 20 bölü 2'den 10. Çok güzel. Hemen notumu da alayım. Alt çeyrek eşittir 10 yazdım. Üstte de yapalım aynı işi. Üst grubumuzda üst çeyreği nasıl bulacağım? Ortadaki iki arkadaşımı aldım. 19'da 23 bölü 2 aritmatik ortalamasını alacağım. Tam ortada bir sayı yokmuş. Vermemişler. O yüzden 19'da 23 topladın, 2'ye böldün, kaç çıkacak? 21. Üst çeyreğimi de buldum. Notumu aldım. Bunları yaz ha. Sayfa dolu gözüksün. Hocanız yüksek yüksek puanlar versin. Şimdi alt çeyreğim, üst çeyreğim tamam. Biraz kalem büyüttüm. <laughs> Bu seninle alakalı bir şey değildi. Artık kutu grafiğime geçebilir miyim? Evet, en küçük ve en büyük sayıyı da biliyorum. Şimdi kutu grafiği mantığı değişmez. Önce tek çizgiyle başlıyorsun. Bu arkadaşımız nedir? En küçük sayı olacak bu. Tamam mı? Sonra en küçük sayımı hemen bir notumu alayım. En küçük sayım kim? 9. O zaman buraya bir 9 yazabilirim. Değil mi? En küçük sayımı yazdım. Sonra kutuya geçeceğim. Kutuya nasıl geçeceğim? Kutunun sınırları neler olacaktı? Alt çeyrek ve üst çeyrek olacak. Şimdi benim alt çeyreğim 10. 9'a çok yakın. Dolayısıyla azıcık bir şey gidip hemen kutumu şöyle açıyorum. Açtık mı kutuyu? Açtık. Şimdi o zaman buraya da 10 yazayım. Alt çeyreğim kutunun başladığı yere alt çeyreğimi yazdım. Sonuna da üst çeyreğimi yazayım. Yani şurası da 21. Şimdi de en büyük sayımı yazacağım. 29. O 21'den bir tık daha uzakta. Onu da çiziyorum. Şuraya 29'umu attım. Son olarak kim geliyor? Sahneye davet ediyoruz. Kimi? Medyanı. Medyan neydi? 13'tü. O zaman o kardeşimiz de şöyle 10'a yakın ha. 13 10'a yakın olduğu için şu tarafa çizdim. Dolayısıyla 13'ümü de oraya yazdım. Kutu grafiği Bitmiştir. Geçmiş olsun diyorum ve de 3. soruma geçiyorum. Şimdi karşımızda yine örnek soruda da görmüşsünüzdür bu soruyu ya da görmediysen şimdi çözeceğiz beraber. 2013-2004 2024 yılları arasında satılan televizyon sayılarının yıllara göre dağılımını grafikte vermiş. Tamam. Yani ne anlıyoruz grafikten hemen? Mesela 2013 yılında televizyon 11.000 tane satılmış. 2024'te aynı şekilde böyle gidiyor. Birinci soru geliyor. Basit düşüneceğiz. Çok basit düşün. Hemen bakalım. Bu ülkede hangi yıllarda satılan televizyon sayısının 2015 yılında satılandan daha az olduğunu bulunuz. 2015'te sen kaç satıyorsun kardeş? 12.000 satıyorsun. 12.000'den daha aşağıda olanları istiyorum. Yani şuraya sınırını çektiğinde zaten aşağıda kalan iki tane yılım var. O da kim? 2013 ve de 2014 der geçerim. Peki 2013-2024 yılları arasında, yani tamamından bahsediyoruz. Satılan televizyon sayıları nasıl bir eğilim göstermektedir? Şimdi mevzumuz tam olarak burada başlayacak. Şimdi bunun için ne yapacaksın? Tabii ki de nasıl bir eğilim gösterdiğini bulabilmek için iki malzemeye bakıyoruz. Kim? Medyan ve de aritmatik ortalama. Şimdi öncelikle nereden başlayayım? Hadi zordan başlayayım. Aritmatik ortalamayı bulalım. Bir sürü bir sürü şey toplayıp böleceğiz çünkü. Şöyle kocaman bir çizgimi açtım. Aritmatik ortalamayı göreceğim şimdi. 11, 11 diye başlıyorum. Bak binlerini boş ver. Zaten hepsinde bin var. 11, 11'i aldım. Şuradan 12 geldi. Gelsin bakalım. Sonra 13 ve 12 geldi. 13 artı 12. Ben bunu buraya sığdırır mıyım? Hadi bir challenge yapalım. 13, 13. İki tane daha alıyorum. 13 artı 13. Artı tabii ki de sığdıramam. 15, 15 geldi. Şöyle 15. Bir tane daha 15 yazayım da. Şöyle çekeyim biraz. Sol tarafa gelsin şunlar. Oğlum sığdıramadık resmen. Şöyle gelsin. Tamam. 15, 15'ten sonra 14, 13, 14 alacağım. 14, 13 ve 14'ümü alacağım. Tamam. Çizgimi de büyütüyorum. Şöyle kocaman bir çizgimi de çektim. Tamam. Şimdi kaça böleceğiz hocam bunları? Kaç tane topladıysan ona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12'ye böleceğim. 12'ye böleriz. Önce toplayalım. Gel yine toplayalım. Bir kere ben şöyle bir yine çakallık yapacağım. 12 tane onluk var. Tamam mı? 120 cepte. Melih Hoca'yla matematik trikleri. <laughs> Şimdi o onlukları aldım. Şimdi hepsinin birliklerini toplayayım. Şuradan 1 geldi. Tamam. Şuradan da 1, 2. 2 de buradan 4, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15, 20, 25, 29, 32, 36. Şuna da 36 eklersem ne çıkıyor? 156 bölü 12 eşittir ne çıkacak? 13 çıkacak. Aritmatik ortalama cepte. Hatta şuraya da yazalım. Aritmatik ortalama eşittir 13'ümü buldum. Şimdi gel bir de medyan patlatalım. Peki medyan patlatmak için ben bunları tekrar yazar mıyım? Şimdi Melih Hoca'yı yıllardır tanıyorsunuz. Yazar mıyım? Yazmam. Dolayısıyla ama şu an muhtemelen kopyala yapıştır da yapamayacağım. Yapar mıyız be? Hadi be düldül. Vallahi yaptık. <laughs> Şimdi buradan veri grubumu aldım. Bunların tam ortasını bulacağım. Kaç tane vardı? 12 tane vardı. Tam orta çıkmaz. Çift sayıda çünkü. Ne olacak? 6 6 gibi gruplara ayrılacak. Şimdi 2, 4, 5, şöyle 2, 4, 5. Tam ortada iki arkadaşımız var. 13 ve 13. Bunların aritmatik ortalaması için işlem yapmaya gerek var mı? Bence yok. Çünkü toplayıp 2'ye böldüğümde yine aynı cevap çıkacak. Medyanı da 13 buldum. Şimdi şunu yazacağım bak. Hani nasıl bir eğilim göstermektedir söylüyorum. Aritmatik ortalama medyana eşit çıktığı için bu veri grubu simetrik bir dağılım göstermiştir diyeceğim. Simetrik yani aritmatik ortalamayla medyan eşit çıktı arkadaş. Eşitse bu simetrik bir durumdur. Yani simetrik bir dağılımdır. Burada ekstra olarak normal dağılmıştır diyebiliriz ya da aykırı bir değer olmadığını da söyleyebiliriz. Ama sen kağıt baktın boş kaldı, doldurmak istiyorsun. Şunu da <laughs> söyleyebilirsin. Cetvellerden. Şuradan devam edeyim. Mesela 2019'dan sonra daha üst düzeyde satışlar yapılmıştır vesaire. Ya da 2017'den sonra artan bir satış eğilimi vardır gibi de söyleyebilirsin. Hani doldur. Maksat cümleleri doldurmak, tamam? Kağıdı doldurmak. Şimdi ama en kritik cümle şu. Simetrik bir dağılım gösterdiğini söyleyeceksin. Eşit çıktığı için. Tamam. O zaman 3. soruyu da knockout ettim. 4. soru dedim. Birazcık geçmiş konulara sataşacağım. Şimdi burada ne var? BC uzunluğu 15 demiş. Vermiş zaten soruda. AB uzunluğu ile DC'nin orta noktaları arasındaki uzaklık 17 santimetreymiş. AB'nin orta noktası. Aha burası. DC'nin orta noktası da burası. Aa burası 6 vermiş la. O zaman bunu 3 3 paylaştıramaz mısın? Çok tabii ki de paylaştırırsın. Şu ikisinin uzunluğunu da vermiş bize. Aradaki mesafeyi de 17 vermiş. Allah razı olsun. Ben buradan AB uzunluğunu pataküte bulurum. Nasıl bulacaksın hocam? Şimdi şurayı soruyor değil mi? Ne yapabilirim? Yani 17'yi vermiş. Burası 15. Ya bu 15'i sana boşuna verir mi? Yedirir mi o 15'i sana? Hayır. Hemen üstüne saldırıyorsun ve şuradan bu arkadaşı düzelttiğinde, tamam mı? Düz bir çizgi çektiğinde dik çekiyoruz. Çünkü alt tarafta da dik. Yani ben paralel çektim. Alt çizgiye paralel çektim. Ne yapmış oldum? Şurayı da 3 demiş oldum mu? Oldum. Bu 15'e paralel çektiğim için burası da 15 oldu mu? Oldu. Tertemiz gidiyorum. Şimdi bana şuradaki x lazım.
Evet, şimdi boyamayı sevmediğimi bilirsiniz. O yüzden yani biraz çekine çekine boyuyorum ama bu üçgenimi taradım çünkü oraya yükleniyorum. Ne var orada? Bir dik üçgen var. Pisagor bağırıyor. Pisagor'um ben, beni kullan. Dik üçgen var burada, beni kullan. Kullanacağım. Nasıl kullanacağım? X 15 17. Burada özel üçgen var be abicim. Özel üçgen var ya. 8 15 17. Yapıştır. X nedir? 8'dir. Hadi geçmiş olsun. Hocam burayı buldun. 8 3 daha 11 de AB'yi soruyor hocam. Sen ne yapıyorsun? Karma çorman bir şeyler çevirdin orada. Sakin olun. Bu nokta zaten AB'nin ortası değil miydi? Burayı 11 bulduysan üst tarafta 11'dir. Dolayısıyla büyük bir gurur ve onurla AB eşittir 22 diyebiliriz. Tamam. Geçmişi de şöyle bir nostaljik çalışma yaptım. 5. soruya zıpladım. Veri analizi tabii ki de çok çıkacağını düşündüğümüzden ne yaptık? Bir soru daha aldık. Bir sayı dizisi var ve açıklığı 16 demiş. Kapı açıklığı, cam açıklığı gibi düşünme. Açıklık neydi? En küçük kardeşimizle en büyük kardeşimiz arasındaki farktı. Mesela senin yaşın 10, benim yaşım 20. Yani kimse inanmaz da. Ne oldu? Açıklığımız 20 eksi 10, 10 oldu gibi. Tamam mı? En üst değerle en alt değerin farkı. Buna göre ama tabii şimdi <laughs> hocam açıklığı tamam da bu sayılarda bir tanesi eksik. Tamam işte onu düşüneceğiz. Buna göre M'nin alabileceği değerler toplamını sormuş ya. Hemen A şıkkından ben 5 puanımı almaya başlıyorum. Nasıl alacaksın hocam? Şimdi bir kere önce şuna bakacağım. Ya M'yi boş ver. M herhangi bir sayı gibi düşünelim. Bu grupta öncelikle en büyük kardeş ve en küçük kardeş 23'e 8 değil mi? Normal şartlar altında M'yi dışlasak bizim açıklığımız kaç olurdu? 23'ten 8 çıkarın. 23'ten 8'i çıkarırsam ne olacak? Açıklık 15 olacak. Oldu mu olmadı? Patladık, patates olduk. Açıklık 16 demiş oğlum. O zaman ne yapacağım? Demek ki 23 ve 8'i alamayacağım. Çünkü açıklık daha da fazla. 16. Peki o zaman bu açıklığı bana kim sağlatacak? Kim bana 16'yı verecek be? Tabii ki de M sayısı. O zaman burada şunu yapacağım. Diyeceğim ki bu gruptaki en küçük değer M olsun diyeceğim, tamam mı? Yani bir şekilde 16'ya erişmem lazım. Yani en büyüğüm belli 23. Bu sayıdan M'yi çıkarırsam 16 çıkacak. Çünkü en küçüğü M kabul ettim. Buna göre de M sayısı ne olur? M'yi şu 16'yı bu tarafa zıplatalım. Eksi 16 geçti. Eksi M'yi de karşı tarafa tekme teoremi biliyorsunuz. Biz eskiden öyle derdik. <laughs> M'yi bu tarafa aldım. 23'ten 16 çıktı. Kaç kaldı? 4, 3, 7. Çok güzel. M'nin değerini buradan 7 bulabilirim. Zaten değerler toplamı demiş bak. Bir değeri 7.
Başka ne yapacağız hocam? Başka şunu yapacaksın. Diyeceksin ki ya burada en küçüğü aldım da hadi en büyük olan M olsaydı. En büyük M olsun. Hadi buradan bir de gidelim. Şimdi en büyük arkadaşımız M olursa en küçük değeri mecbur 8. Buradan hareketle M eksi 8'in ben 16 olacağını söylüyorum. Açıklık en büyük en küçük farkı değil mi? Evet. En büyük M kabul ettim. Yani 23'ten de büyük kabul ettim. En küçüğü 8 zaten. Grubun en küçüğü belli. 8. İkisinin farkı 16 olmalı. Dolayısıyla yine bunu tekmeledin, karşıya artı geçirdin. 16 artı 8'den bak bu sefer de M'yi ne buldum? 24 buldum. Al sana M'nin 2 değeri. Bunların toplamını sormuş. Aman bu da soru mu? Deyip hemen topluyorum. Cevabı 24, 31 buldum. A şıkkı knockout. O zaman geldim B seçeneğine. Şimdi <clears throat> bu sayı dizisinin aritmetik ortalaması. Aritmetik ortalamayı bulalım. En az kaç olacak? Şimdi aritmetik ortalamayı en az istiyorsam tabii ki de M değerini mümkün olan en küçük almak isterim. Yani burada kalkıp da M'yi 24 kabul eder misin? Hayır. 7 kabul edeceğim. Hocam ya 5 alsak ya da 1 alsak hocam iyice küçültelim aritmetik ortalamayı. Alabilirsin de yavaş al. Tamam mı? Yavaş al diye karşıda böyle cevabı yapıştırırlar. Neden 7'den daha küçük alamazsın? Çünkü 7'den daha küçük alırsan mesela 1 aldın. O zaman ne yaptın? 23, 1, sen açıklığı bozdun. 22 yaptın açıklığı. Öyle bir şey o yüzden olamaz. Bu veri grubunun sana açıklığını net bir şekilde 16 dediyse bu veri grubunda 7'den daha küçük bir değer bulunamaz. Tamam mı? Dolayısıyla M'yi kaç alacağım? 7. M'yi 7 alıyorsam biz bu arkadaşı patır kütür çözeriz. Çünkü bütün grubu biliyorum artık. Hepsini yazayım. Aritmetik ortalama neydi? A, O eşittir. Çizgimi çektim. Sayılarım gelsin. 23 var. Aldım. 8 var. Aldım. 13 olur. 18. Hadi o da gelsin. 15. Tamam. M'yi de 7 aldım. Olayı bitirdim. Kaç tane sayı topladım? 6 tane. O zaman çat diye 6'ya böleceğim. Kolay toplama severiz. Çat çat. 30 geldi. Şuradan 45 yapalım. Olur. 45'ten sonra şunun onluğunu aldım. 55, 65. Şu ikisinden 16 gelecek. 65'e 16 eklersem 70, 81. 3 de buradan geldi. 84 diyorum. Bölü 6. 84'ü de 6'ya bölemeyeceksek bu kanalı kapat. <laughs> Büyük konuşmadım şimdi yanlış çıkar. 24, 4 mü? Vallahi 14 çıktı diyorum ben. Yanlışsa sizin suçunuz. Baksaydınız oğlum. Kontrol et. Öyle dizi izler, film izler gibi izlemeyeceksin. Aynı şekilde benle beraber sen de işlemlerini yap. O zaman aritmetik ortalamayı buldum ve en az değerini buldum bu arada. En büyüğü sorsaydı M'yi 24 alacaktım. Hocam hocam 30 al, 40 al, 50 al. Yavaş al.
Burada en küçük değerin 8. Ona göre hareket edeceksin o zaman da. M'yi 24'ten daha büyük alamazsın. 25 aldığın anda en büyük değer 25, en küçük değer 8. Açıklığı bozdun. Tamam mı? O yüzden alamayız. Bunun da mantığını verdim. Çat dedim, 6'ya geçtim. Hop, olasılık gelmiş. Hilesiz 3 tane madeni para var. Havaya atılıyor tüm çıktıları diyor. Zahmet olmazsa gösteriniz. Şimdi alayını yazacağım. 3 tane param var. Allah daha fazlasını sana versin. Nasip etsin. Ama 3 tane var. <laughs> Tamam mı? Dolayısıyla hemen başlıyorsun. 3'üne de yazı gelebilir diyorsun. Y, Y, Y. Başka? Bir tane tura atalım araya. Bir tane turayı nereye atayım hocam? En sona atabilirsin. Olur. Ortaya atayım hocam. Ya senin ayağın alışsın. Başa at istersen ya. Her türlüsü olur. Ama bir tane turayı geçme. Sistematik gitmezsen karıştırırsın. Unuttuğun olur. Aman dikkat. Olasılıkta böyle tüm çıktıları yazarken bir sistem ile gideceksin. Yani mesela bir tane tura attım. Turayı sona atarım, ortaya atarım, başa atarım gibi. Şimdi iki tura istiyorum. İki turayı ne yaparsın? Mesela başa atabilirsin. Şöyle yapabilirsin. Ya da Y ortaya gelir, TYT olur. Şimdiden başlayın çalışmaya ki 15 Temmuz'da TYT kampımız geliyor. Ondan sonra 2T'yi sona atabilirim. Yani YTT olur. Yüksek hızlı tren olmadı. YTT ne çıkabilir? Hadi açılımı yorumlarda yaz. Onun dışında 3T atabilirim. Tak tak tak. Hepsini yaptım bence. 2, 4, 6, 8 tane çıktı çıktı. Çıktı çıktı. Gerçekten bu çıktılar 8 tane oldu. Gelelim B'ye. Atılan paralardan ikisinin yazı gelme olasılık değerini soruyor. Bir kere olasılık neydi? İstenen bölü tüm değer diye, yani biliyorsun 8. sınıftan ezberledin sen bu mevzuları. Tüm değer kaç tane? 8 tane var. Çünkü 8 tane çıktı. Çıktı. Çıktı çıktı 8 tane. Dolayısıyla ben bunlardan şimdi 2 tane yazı istiyorum. 2 tane yazı olan kimler? Onlar bir parmak kaldırsın. Kimlerde 2 tane yazı var? Şurada var, şurada var, şurada var. Başka var mı? Yok. Bende var, bende var. 3 tane. Dolayısıyla 3 bölü 8 der. Hadi geçmiş olsun. 7. soruya geçelim. Şimdi geldik yine güzel bir soruya. Milli Eğitim amcalar sormuş. Şekildeki gibi 1'den 4'e kadar numaralı hilesiz düzgün 400'lü. Yani zarın yandan yemişi gibi düşünebilirsin. Burada 400'lü var. 400 demek şöyle düşün. Nerede benim kalemim? Burada bir yüzü, bir yüzü burada. Üçüncü yüzü arka tarafta, dördüncü yüzü de alt tarafta. Tamam. Bu şekilde bir zar gibi düşünelim. Tamam. Hilesiz. Yani atıldığında bir yüzü tabana değecek. Bir de normal bildiğin hilesiz, hurdasız bir küp şeklinde zarımız var. Tamam. Aynı anda bu arkadaşları havaya atıyoruz.
Düzgün dört yüzlünün görünen yüzlerindeki, yani diyor ki burada, burada ve buradaki sayıların toplamı ile sayı küpünün üst yüzüne gelen sayı çarpılıyormuş. Bu çarpımın 24 olma olasılığını tabloyla hesaplayınız demiş. Şimdi yani artık yeni olasılık sorularımız bu şekilde. Size hepsini yaptıra yaptıra sonuca ulaştırıyor. Olsun. Düzgün dört yüzden başlayalım mı? Önce bir karşıma neler gelecek bir göreyim. Şimdi ne diyordu? Düzgün dört yüzlü görünen yüzlerdeki sayıları toplamı. 1, 2, 3, 4 var. Zaten 1'den 4'e kadar demiş. 1'im, 2'm ve 3'üm ve 4'üm var. Burada diyorum ki en alta 4 gelsin. Çat. 4 kapandı. Ben kimleri görürüm? 1, 2, 3'ü görürüm. O zaman 1 artı 2 artı 3'ten ben buraya 6'yı derim. 4 değil de 3 kapansın. O zaman 1 artı 2 artı 4. 3 kapalı çünkü. Buradan kaç gelir? 7. Peki 2 kapansın. 1, 3, 4 gelsin görünen yüzlerde. Buradan 8 geldi. 1 kapansın. 2, 3, 4 kalsın. Buradan da bana 9 gelir. Başka gelir mi? Gelmez oğlum, 4 tane ihtimal var. Çünkü bu 4 yüzlü. Adı üstünde ya. 4 yüzlü diyor. 4 tane değerin çıkacak. Çıktı, tamam. 4 tane değer buldum. Şimdi diyor ki burada yetinmiyoruz kardeş diyor. Bu sayıların toplamı ile, ki biz onları bulduk. Bekliyorlar. Sayı küpünün üst yüzüne gelen sayıyı çarpacaksın. Ha. Şimdi burada 4 ihtimalim var. 6 ihtimalle buradan gelecek. 6 kere 4 24 tane sonuç bulacaksın. Peki bunları tabii öyle lambur lumbur değil, tabloya dökeceğiz. Tabloya dökelim. Şimdi benim ilk önce gelen sayılarım 6, 7, 8 ve 9. Tamam mı? Ben senin için şöyle bir güzellik de yapacağım. Ulan bu tabloyu oluşturma işleri tam bana göre ya. Tam bana yani annem de doğarken demiş ki bu çocuk inşallah ileride bol bol <laughs> tablo oluşturur bol bol demiş. Şimdi burada diğer taraftan gelen sayılarım kimler? Bu 1'den 6'ya kadar ya. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Annem eksik dua etmiş. Tablo yapsın da düzgün tablo yapsın diye dua etseydi, değil mi? Şunu düzgün bir şekilde halledebilirdik. Neyse, sıkıntı yok. Bu tabloyu hemen çiziyorum. Siz eğer böyle bir soru çıkma ihtimali görüyorsanız yanınızda uç götürün. Uç kutusuyla cetvel gibi takır tukur düzgün bir şekilde çizersiniz. Tamam. Şimdi <clears throat> bu arkadaşları çarpacağız. Bu kadar basit. Soru bitti bu arada. 6 kere 1 diyeceğim 6. 6 kere 2 12. 6 kere 3 18. 6'şer 6'şer saymayı biliyorsunuz değil mi? Tamam. Bunda bir problem yok o zaman. 7'şer 7'şer saymayı biliyor musunuz? 7 kere 1 7. 7 kere 2 14. 7 14 21 28. 7 kere 5 35. 7 kere 6 42. 8'leri biliyorsun. 8 16 24 32 40 ve de 48. 9 18 27 36 45 54. Tamam.
Şimdi karşıma zaten kaç tane sonuç çıkacağını daha önce söylemiştim. 4 buradan, 6 buradan, 6 kere 4 24 tane sonuç var. Yani 24 olma olasılığı, tamam mı? 24 olma olasılığı eşittir diyorum. İstenen bölü tüm mantığı. Tüm değerlerim 24 tane değer var. 24 tane sonuç buldum. Bunların kaç tanesi 24? Bakalım. Şurada bir tane gördüm. 1 aldım. Başka 24 var mı be? Ha, şuradan bir tane daha aldım. Başka olur mu? 9'larda yok zaten. 7'lerde de yok. Yok, bitti. 2 tane. O zaman 2 bölü 24. Ayıp olmasın. Bir tık da sadeleştirin. 1 bölü 12 deyip dersi de burada bitirin. Tamam mı? 9. sınıf 2. dönem 2. madde dersi. Evet tamam, bitirdim. Diğer soru yok. <laughs> Şimdi evet, 9. sınıf 2. dönem 2. matematik yazılı sınav sorularımızı çözdük. Güzel, bence tam ideal soru sayısı. Tam da bu ayarda sınavı bitirirsiniz. İnşallah cani gönülden hepinize kalp atıyorum. Ve ne diyoruz? İnşallah yüzleri toplarsınız. Tamam mı? Bak, lisede aldığın her puan biliyorsun üniversite kapısına geldiğinde şırak diye karşına çıkartıyorlar. Sen diyorlar 9. sınıfta yata yata geçmişsin. Bu puanlarla bu okula, bu üniversiteye giremezsin. Tamam. Hop çeviriyorlar, oradan başka üniversite arıyorsun falan. Dolayısıyla 9. sınıf, 10. sınıf, 11, 12 hep yazılı notlarımız artık birebir karşımıza gelecek. Yani LGS gibi değil artık buralar, tamam mı? Aldığın her bir notun, her bir zerrenin sana karşılığı var. Bir sınava gireceksiniz evet 12. sınıfın sonunda ya da sistem değişecek artık, ne olacak bilmiyoruz. Ama illaki bir sınava gireceksin. Oradan puan alacaksın. Okul puanını da onun üstüne ekleyecekler. Dolayısıyla boşlama. Yazılılarını çok güzel bir şekilde çalış. Önümüzdeki sene daha zorlu olacak. Şimdiden ufaktan veda konuşması yapalım. Ama 10. sınıfta da ben yine yanınızda olacağım. Bu sefer dediğim gibi kitapla ve daha sistematik, daha takvimsel bir şekilde ilerleyeceğiz. Daha bol soruyla, daha yeni müfredata uyumlu örneklerimizle karşına geleceğim. Çünkü dediğim gibi 10. sınıf gerçekten zorlu bir şekilde başlayacak. Bir trigonometri diyecekler zaten, orada bir herkes dağılacak. Böyle şey yavrusu gibi, ne derler? Ne yavrusu gibi dağılacak herkes. Orada seni dağılmadan tam merkezde tutmak için elimizden geleni yapacağız. Hadi bakalım. Tekrardan hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Ve bir sonraki ders, bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Ve matematikle kalın. Hoşça kalın.